Değerli dostlar, Atayurt'tan, Van'dan hepinize merhaba.
Niye değerli dostlar?
Birazdan atlı okçuluk e, gösterisi başlayacak. O başlayana kadar ben de burayla alakalı bazı bilgileri size e, vermek istiyorum. Ulu Pamir diye bir köy var. Erciş'e bağlı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Pamir Dağları'nda, Afganistan kısmında e, Sovyetlerin işgali sonucunda buradaki köylüler göç etme kararı alıyorlar. Pakistan'a gidiyorlar. Yaylalarda, serin havada, serin iklimde yaşayan oradaki Kırgız Türkleri e, pek de uyum sağlayamıyorlar. Hayvancılık yaptıkları için bir de e, o oranın iklimi pek uyumlu gelmiyor onlara. Derken Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'ne başvuruyorlar. Her iki ülke de kabul ediyor. Sonrasında Kırgız Türkleri e, Pamir Dağları'ndan Türkiye'ye göç ediyorlar. Genel hikayeleri bu şekilde. E, burada da Van, Van'ın Erciş ilçesine bağlı Ulupamir köyüne yerleştiriyorlar. Buranın iklimi nispeten onların geldiği yere göre daha uygun. Ulupamir köyüne yaklaşık elli kilometre mesafede bulunan Atayurt da şu anda bulunduğumuz yer işte. E, oradaki, orada yaşayan e, Kenan Bey tarafından açılmış e, bir kültür merkezi aslında. E, turistik merkez de diyebilirsiniz. Burada daha çok Kırgız kültürünü, Orta Asya'daki Kırgız kültürünü yaşatmaya yönelik e, faaliyetler yapıyor. Hem kendi köylerinde var hem de burada Van Gölü kıyısında da benzer şekilde kültürünü yaşatıyorlar. Birazdan burada atlı okçuluk gösterisi başlayacak. Her ne kadar modern bir dünyada yaşasalar da Kırgız Türkleri kültürünü yaşatmaya devam ediyor. Tabii ki cep telefonu kullanıyorlar, tabii ki sosyal medyaları var, kot pantolon giyiyorlar, aynı sizler bizler gibi. Ama bunun yanında hobi olarak e, bu tarz bir e, faaliyette de bulunuyorlar. Ama bunun yanında geleneksel faaliyetlerini de hiçbir zaman bırakmamışlar. Bence gayet de güzel şeyler yapmışlar açıkçası. Çadırınızla da buraya gelebilirsiniz. Karavanınız varsa benim gibi onunla da buraya gelebilirsiniz. Hiçbir şeyiniz yoksa kalacak. Tabii ki orada e, demin gösterdiğim çadırlarda da kalabilirsiniz.
Ama adam tam buraya kadar geliyor. Sesini atmayacağım herhalde.
<laughs>
Yüreklerin kötergen Соғыстарға көшпеген, отқа көрген. Haydi.
Evet, şu anda Van Muradiye ilçesinde bulunan ama Erciş'e daha yakın olan
Yaylacılık hayatında kefeni simgeler.
Atayurt'tayız.
Her an ölümle karşı karşıya
Birazdan burada çeşitli kültürel etkinlikler yapılacak.
kefenini eskiden atalarımız başında taşırlar.
Şimdi onları izleyeceğiz.
Gelin başlığı komple el işidir. O motifler üstündeki motifler yaylacılık hayatını, koç boynuzunu, boynuzunu simgeler. Gelin başı sarıldıktan sonra atlarla damat evine götür. Ses. Gelin başı sarıldıktan sonra arkadaşlarıyla beraber bir bezin altına girerler ve orada arkadaşlarının üstünden dualarla şekerler ve paralar atılır. Şu an gelin başı hazır. Şey yapalım. Evet. Evet, evet. Şimdi gelin arkadaşlarıyla beraber bir bezin altında durur. Orada dualar eşliğinde seremoni devam eder.
Өлөң өлөң айтайын, о бирди айтайын, жыгылганда сүйөгөн о пирди айтайын. Алты кыздын ичинде о атың Майыз, ата энең жыйыптыр о ала кийиз. Илебе кыз, илебе о той сеники, кошорому салынган о байдын кызы. Алты кыздын ичинде о атың Базар, ай бетиңди көргөндө о аклым азар. Өлөң өлөң айтайын о мындай кылып, тегирменге тартылган о мындай кылып.
Teşekkürler. Bu saçılan şekerleri de çocuklar toplayabilir. Çocuklar şekerleri toplayın. Çocuklar sahnedeki şekerleri toplayın. Şimdi gelin seremonimiz bitti. Damat, e, damatı gelin evine götürme ritüelini yapacağız birazdan. Damadın e, sağ ve sol kolunda arkadaşları şarkı söyleyerekten gelin evine damadı götürecekler. Şimdi de o ritüelimiz için damadımızı ve damadın arkadaşlarını sahneye alalım. Sağında ve solunda damadın arkadaşları şarkılarla şarkılarla gelin evine götürecekler. Şöyle aşağı inin, aşağı inin. Tam orada, oradan. Diğer mikrofonun hazır mı? Diğer mikrofon. Müziği biraz kısalım.
Жамалың айдай жайнаган, жаныңдан кетпей айнадан. Жолугуп азыр коштосун, жолуккум келет кайрадан. Булуттан жолук сагынып, өңгүнүм мончок тагынып, Памирдин тоосу чалкабай, ак ичигин жамылып. Жайлоого балык айдаган, жердеги торпок байлаган, Памирим аттуу сулуусуң, эй, кете албай сенден айдаган. Карасам сүйгө жакасы, көрөсүң укмуш бакасы, Олия эшан мекенде, пайгамбар берген атасы.
Yedi bağımsız Türk devletini simgeliyor. Ortadaki bayraklı yolumuzsa eski on altı Türk devletinin bayraklarının bayrakları ve onların tanıtım panoları yer alıyor. Karşıda yirmi dört Oğuz boyumuzun tamgaları var. Burada genelde cumartesi, pazar günleri canlı müzikler, kültürel etkinlikler, sinema gösterileri falan yapıyoruz. Şu büyük ota Türkiye'yi simgeliyor. Şunlar Kırgızistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi şu an bağımsız Türk devletlerini simgeliyor. Karşı sahilde birazdan da size zaten ufak bir okçuluk gösterimiz olacak. Orada okçuluk gösterileri, kökbörü etkinlikleri ve su sporları, plaj oyunları falan olacak orada. İleride karşıda bir tane haya-, e, ağacımız var. Orası hayat ağacı. Türk mitolojisinde de ciddi yeri olan dilek ağacımız orada. Diğer tarafta at binicilik alanımız var, okçuluk alanımız var. Burada binicilik eğitme, eğitimlerimiz var, okçuluk eğitimlerimiz var. Otağlarda konaklama imkanımız var. Burada yavaş yavaş kamp alanı da inşaatına başladık. Karavan park yerinin inşaatına başladık. Burayı bireysel olarak işletmeye çalışmaktayız. Hepinizin ayağına sağlık. Birazdan aşağıda okçuluk gösterimiz olacak. Ondan sonra çocuklara yönelik ufak tefek yarışmalar yapacağız. Akşam yemeğinden sonra burada canlı müzik etkinliğimiz olacak. En son şaman ayiniyle etkinliğimizi bitireceğiz. Herkesin ayağına sağlık. Çok sağ olun, var olun.
Biliyorsunuz kültür konusu dinamik bir şey aslında. Sürekli değişebilir, dönüşebilir. on yıl önceki, bir yıl önceki yaşadığımız kültürle şimdiki aynı olmayabilir. Haliyle sürekli yok olan bir kültürden bahsediyoruz. Ama bu tarz turistik bir faaliyete dönüştürülen ve para kazanılan bir kültürel faaliyet olunca o kültürün yaşaması gayet mümkün. Evet, karavancılar için birkaç şey baş, paylaşmak istiyorum. Ee, burada belli bir alan yok karavan için. Henüz yok. E, yapılacakmış. Su, işte kaset boşaltma alanı, bunlar mevcut. Duş alanı da yapılacakmış ama henüz yok. iki bin yirmi beş itibariyle yoktur. Ama kesinlikle gelinmesi gereken bir yer çünkü bir kamp merkezinden çok daha fazlası. Burada Orta Asya'daki atalarımızın e, yaşam tarzını yakından görebilirsiniz ve Van'da görüyorsunuz. Bunu İstanbul'da, Ankara'da görebileceğinizi sanmıyorum.
Çok merak
Biliyorsunuz kültür konusu dinamik bir şey aslında. Sürekli değişebilir, dönüşebilir. on yıl önceki, bir yıl önceki yaşadığımız kültürle şimdiki aynı olmayabilir. Haliyle sürekli yok olan bir kültürden bahsediyoruz. Ama bu tarz turistik bir faaliyete dönüştürülen ve para kazanılan bir kültürel faaliyet olunca o kültürün yaşaması gayet mümkün. Evet, karavancılar için birkaç şey baş, paylaşmak istiyorum. Ee, burada belli bir alan yok karavan için. Henüz yok. E, yapılacakmış. Su, işte kaset boşaltma alanı, bunlar mevcut. Duş alanı da yapılacakmış ama henüz yok. iki bin yirmi beş itibariyle yoktur. Ama kesinlikle gelinmesi gereken bir yer çünkü bir kamp merkezinden çok daha fazlası. Burada Orta Asya'daki atalarımızın e, yaşam tarzını yakından görebilirsiniz ve Van'da görüyorsunuz. Bunu İstanbul'da, Ankara'da görebileceğinizi sanmıyorum.
Evet, pazar sabahından hepinize merhaba. Şu güzel manzarayla videoyu bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.